Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, Başkan Vekili Sertaç Komsuoğlu, Genel Sekreter Burak Çağlan Kızılhan, Yönetim Kurulu üyesi Hulusi Belgü ve Futbol Direktörü Devin Özek ile futbolculardan Cenk Tosun, Tarık Çetin ve Yiğit Efe Demir çocuklarla bir araya geldi. Küçük taraftarlarla yakından ilgilenen Başkan Ali Koç, bol bol fotoğraf çektirip imza dağıtırken, futbolcular da çocukların formalarını imzaladı. Fenerbahçe Beko erkek basketbol takımının geçtiğimiz sezon kazandığı üç kupada taraftarlarla buluştu. Organizasyonun sonunda sarı lacivertli taraftarlar çok keyifli bir gün geçirdiklerini aktardı.